Mısralarım. Bu şiirim sana gelsin. Ağlayarak yazıyorum sana bu şiirimi. Aşık olduğum kadın, iyi dinle. Ellerim titriyor, ellerim, kalemim yazmaya korkar oldu artık satırlarıma. Süslü hislerimi yazmaya zorlanıyorum. Sana olan aşkımı anlatmaya nasıl anlatayım? Duygularımı, aşkımı, sana olan sevdamı. Seni öyle çok seviyorum ki sevgilim, şiirlerime sığdıramıyorum. Sığmıyorsun şiirlerime. Haykırıyorum mısralarımda sana olan duygularımı yazıyorum. Her şiirimde aşık olduğum, taptığım kadın. Mısralarımsın, şiirlerime ortak olanım. Sonsuz ve ölümsüz aşkımsın. Sen benim. İlk kez mutlu oldum. İlk kez aşık oldum. Seninle hayata bağlandım. Aşık olduğum kadın, sen benim her şeyimsin. Dünyamdaki ahiretimsin sevgilim. Mısralarımsın sen.